Yalnız bayağı iyiymiş mekan.
Bence de hiç böylesini görmedim.
Ya köpek. Sen nereye gördün ki zaten? Sen şu an neyle neyi kıyaslıyorsun? Bir Danzig, bir Lomberto, o kadar.
Yani aslında düşününce ben bayağı bir yer gezdim ha. Fransa, Kuzey Krallığı, Saksonya. Yani bence kültürlü sayılır.
Bu saydığın yerlerin hepsinde aranıyoruz biliyorsun değil mi Aşağıya? Hakkımızda idam kararı var. O yüzden başımızı burada belaya sokmadan bir an önce yiyip defolup gidelim buradan hadi. Bakıyor buraya. Ha. Pardon sinyor.
Buongiorno, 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 buongiorno. Benedict hoş geldiniz arkadaşlar. Buongiorno.
O zaman buongiorno, buongiorno, buongiorno.
Buongiorno, buongiorno.
<laughs> Buongiorno.
Buongiorno, buongiorno.
Ne yiyebiliriz biz?
Aa, her şey, her şey.
O zaman her şeyi getir bize, her şeyi.
Aa, hemen, hemen.
Buongiorno, her şey, buongiorno, buongiorno. Ay.
Ne oldu böyle şimdi ya?
Evet ya ne oldu? Ne sipariş verdik biz şimdi? Geldi yüksek yüksek enerjisiyle kafamı karıştırdı benim. Ne yiyeceğiz biz?